De lapmak güzel tamam arkadaşlar. Rito güzel bir buff atmış. Şu item bedava olmuş. Bu item çok güçlü bir item arkadaşlar ve çok pahalıydı. Yani şöyle bunu mu almalı, bunu mu almalı düşünürken mesela iki item yoğun alıyor. Çünkü iki bin sekiz yüz gold hız veriyor. Zırh deşme her şey var. Ama bu daha iyi arkadaşlar. Bu item bayağı O P. Bence çok iyi olmuş. Bunu indirdi. Çünkü kimse almıyordu.
Ne
Ya da yani en son item olarak belki alıyorduk. Bayağı sıkıntılı bir itemdi. Hani alma işi olarak. Ama şu an bayağı iyi bir item bizim için. Talon için, Rengar için, Qiyana için. Hepsi için iyi. Ne oldu ama bunun eksik bir şey mi yaptım acaba? Yok, garip. Eksik yapmış gibi hissettim de. Aha bottan yeniyor gibi.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Bir alalım. Kayn Jungle keseriz. Assassin oynuyor. İlk vuran kazanır. O eğer W R atarsa sonra ben R atarsam Q atarsa falan yeniyor. Ulan yendik mi orayı?
Çocuk oyuncağı.
Yendik. Şunu alalım. Süpersiniz. Orayı da alın oğlum. Güzel. Bu da video yorum, beğeni, hype, hype ne varsa atarsan sevinirim dostlar. Sizin desteklerseniz devamları gelir yani videoların. Bol bol çekeriz. Hevesimiz, hevesimiz kaçıyor diğer türlü. Üzülüyor insan.
Umurumda değil.
Böyle çakalım abi. Burada yoktu adam. Fight de kesiyor gibi. Aa, flash'im yok ama. Neyse. Kay normal girmem lazım. Kay normal girersek çok iyi olacak.
Hadi
Tık. Bu arada Silk Road oynayan var mı arkadaşlar? Güzel bir serverda oynuyorum. Instagram'da yazın, oynayalım beraber. Chill'liyorum yani Discord'da. Şuraya sardık yani. Chill'leyecek varsa gelsin yani. Buradan bakalım bir. Seversiniz. Eski oyunları severim.
en sevdiğim.
<clears throat> Aslında pek de mesela bir son mask indirdim böyle chill'liyim dedim abi. Oyun hep aynı döngü sıktı ya. Çok da piyasada galiba iyi bir oyun yok yani. Ben Throne Liberty'ye başladım. O da çok pay to win. Yoruyor yani. Yani oyuna para yatırsan ne olacak abi? Adamı para yatırıp kesince ben mesela şeyi sevmiyorum pay to win işlerini. Para yatırıyorsun. Adamı kesiyorsun. Eğlenceli değil abi. Yetenek istemiyor ya. Paraya basıyorsun kesiyorsun. O ne abi? Yetenek yok. Zeka yok. Strateji yok. Hiçbir şey yok. Bas parayı kes. Nasıl smite at bilmem değil mi? Öldü bu zaten ya. Güzel. O şeye gideceğim ben ya ona. Canaza mı gideceğim ona?
Buradan çıkamazlar.
Geliyorum oraya. Geliyorum. Flash'ını alalım. Keseyim alalım. Bir vurursam öldü. Bir tane vursam ölüyor. Tamam. Bir tane daha vuralım. Garanti olsun. Buradan da şuna gidelim. Talon'un şeyi çok güzel arkadaşlar. Bak şimdi şu olay var bak. Buradan şöyle zınk.
Bıçak sırtın.
Adam blue başlamış. Keşke ormana gitseydim. Ward atmayınca gitmedim. Buradan yukarıdan. Q at ya. Seke seke gittim. Ama Q'sunu da aldı. Gel oğlum buraya sen bir.
Öyle bir şey yok ya. Neyse vuralım da var, ölelim.
Acı.
Flash atınca adama beraber uçtum abi. Ama ona ben bastığımda öyle değildi. Neyse. Oyunun şeysi bu da League of Legends arkadaşlar. Ignite'ım var. Q Ignite atsa ölecek o adam Q Ignite'a.
Sadece can.
League of Legends'ın saçmalığı. Şuradayken attım, flash atınca öyle gitmiş oldu. Orada iptal etmiştim onu bu arada. Saldıydım, geri dönmüştüm. Bakarsanız yavaşlatıp geriye klik attım. Çar uçtu oraya. Öyle şeyler oluyor maalesef. Burada benim şurada değil de değil mi? Scuttle'daymış, okey. Şuraya alalım.
Bana ters.
O mid'e ben gideceğim. Flash yok. Daha alfa duruyor. Hatta durursa direkt gideceğim buraya. Duruyor mu hala orada? Durursan orada sen geliyor mu ya? Dur ben bir de keselim seni be. Duruyor mu hala orada? Duruyor. Dur ya şuna.
Asla taviz vermem.
Bir keselim, vardı yok. Vur şuna. Q at şuna. Şuna Q atla. Geber ya. Geber kanka. Şunu çalacağım. Buraya gelseniz o kuşu çalalım abi. Güzel.
Kaçabilirsin.
Golemi de çalacağım. Şuna vuralım. Geliyorum diye görelim. Geliyor. Güzel. Şöyle, şöyle bir double atalım. T P attı ya Malzahar, salacağım arkadaşlar. Gelebilir buraya. Burada mı değil?
Dinlere sadık ol.
Denesem mi ya? Chao gelmez bence. Deneyelim ya. Buradan o Blue'ya gidecek çünkü. Şey Blue dedim, şey gidecek. Atlıyorum ya. Ya rüya müram. Güzel. Keserim. Kesemem, Chao geldi. Bakalım abi.
İsimsiz.
Güzel. Zıplarsam kaçabiliyorum. Görüşürüz. Güzel şampiyon değil mi? Bu adam burada önünde Chao varken kesiyorum ve hiçbir şey olmamış gibi çıkıyorum. Counter Jungle yapmam gerekiyordu. Bu arada Smite'ı atıp kaçırdım lan golemi, anlamadım. Bir şeyler oldu burada ama. Güzel şampiyon ya. Mid'i camplemek istiyorum. O şeye çok bilendim. Malzahar çok pushlu oynuyor. Ve şey yok. Ee, flash yok. Geliyorum buraya. Değil mi o adam? Geldim buraya. Q at onu. Q at lan. Q at lan çocuğu. Oğlum. Allah cezanı vermiyor. Ulti bassana Malzahar şuna. Oh.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Lan oğlum niye ulti bastın? Bir de şuradan gireyim. Orası safe oynuyor la adam. Ha öldük. Neyse dur. Vur bir tane. Tamam sal sal sal. Ölecek lan, sal lan. Ölmeyecek mi? Yok, öldü öldü. Öldü de biraz Malphite'ın oynayış biraz beni tilt etti. Neyse. Zimide gitmeyelim. O ulti atmasaydı. Böyle milimetrik vurdu bize de sıkıntı yok ya.
Kızlar.
Malphite biraz bilmiyor oyunu da yapacak bir şey yok. Bota yardım istiyor. Bakabiliriz. Malzahara biraz izin verse.
Bu benim en sevdiğim.
Malzahara bir şöyle Q atsa bir şey yapsa ultiyle bassa keseceğiz ama işte çocuk oynayamıyor. Neyse. Geliyorum abi, oraya geliyorum. Hadi go. An bana saymadı ya. Vur şuna.
Bıçak sırtım.
Allah onu ıskalamasa iyiydi ya. Keser çocuğu. O geldim buraya. Aha. Bu arada Hydra niye çalışmadı ya? Öldüm lan ben. Bu ne abi? Gelsene buraya. Elveyn yok. Attık geleceğim.
Kılıcımı sana eliyle bileyeceğim.
Açalım. Bir de kim geliyor? Malphite pingi. Kimse yok oğlum. Bence böcekte falandır ya Kayn. Neyse gidelim. Bu da free duruyor orada. Malphite'ın reisi geliyor. Benim ormana giriyor olabilir Kayn çünkü botta olması lazım. Ben bu gank atma botta değil. Enteresan. Top side'ım dönüyor acaba. Böceğe mi oluyor? Bir şeyler yapıyor gibi hissettim. Alalım abi. Oğlum da bayağıdır oynamıyorum. Oğlum ben var ya bu kazadan sonra uzun dönem oyun oynayamadık ha harbi lol.
Çeliğin tadına bak.
Yani ben bir de ganklerim. Ama sana güvenemiyorum kanka ya. Geliyorum hadi bu. Böceğe bakmam lazım. Vur hadi şunu. Q atsan keşke ya.
Bana ters
Tamam güzel. Vur. Ulti basarsam. Yapma lan. Oh. Neyse bana saydı ikili. Manyak herif. Onu başta yapsa çıkmazdım kule altından. Neyse. Okey şuradan gidelim ya canıma Kayn flashlarsa ölüyorum. Ya şimdi aldık, bir dahakine keseriz tekrar. Şuraya alalım abi. Kibir alabiliriz ya bence buraya. Biraz aslında yoğun mu daha iyi olabilir ama kibir mi yoğun mu ya? Kibir almak lazım gibi buraya, emin olamadım. Benim ormana giriyormuş. Kayn ne yapıyor lan?
acınası.
Geliyorum topa. Vur şunu. Tamam öldü. Sen de bir daha attın lan. O da attı neyse.
Kaçabilirsin.
Canı sağ olsun ya. En azından ölmedi. Oynadık burayı. Hydra'nın güzelliğini biliyor musunuz? Şuralara rahat kesiyorsunuz yani çoğu yeri. Kayn ölü olduğuna göre alalım. Red'ini aldığı için Red'i... Full orman demiş abi. Yani altmış bir parmak iyi orman dönmüş.
Çocuk oyunu.
Dönüşürse yorar bizi ama dönüşene kadar kesmek lazım o sürekli. Bunu da aldım güzel. Bunu da aldım. Tık. Tık. Güzel. Öldüm lan o. Ölmüştü.
Kimlere sadık olduğum umurumda değil.
Ne oluyor?
Ne oldu? Bir şeyler dönüyor orada. Ne oluyor orada? Haydıran güzelleşiyor. Bak vuruyorsunuz. Şöyle ikisi ölüyor. Uğraşmıyorsunuz. Burada mid'e yürüyebiliriz ya da base alabiliriz. Bence mid'e bir bakarsak iyi olabilir. Çocuk ölüyor.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Ben smite atacağım. Mid'e koşacağım. Güzel. En ama yürüdüm. Neyse şuradan da bota pet diyelim, base diyelim. Bu kadar yürüdük. Malzahar çok safe oynuyor ya.
Kızlar.
Malzahar'a bakmayacağım. Üstüme çok para var. Harcamam gerekiyor. Güçlüyüm şu an. Tahm Kench tilt oldu, A D C geziyor. En sevdiğim support şekli. A D C sövüp trolleyen. <laughs> Kardeşim bu A D C niye böyle ya deyip. Kayn var orada. Kayn var.
Bıçağın sırtında.
Kesin al burayı. Jinx keser. Çok fet şu an. İkisi de keser. Devam et. İkisi de keser ya. Aynen. Aa, fırsat mı alsak lan? Aa, fırsat aldım. Paramız da güzel. Fırsat aldım.
Sadece aptallar onur için can verir.
Ya fırsat. Kibir gitmeyelim o zaman. Maç hızlı biter bence ya. Bot çok fed oldu. A D C'nin Jinx'in fed olması eşittir hızlı win demek. Kayn öldü. Kuşu var. O zaman buraya kuşa gidelim abi. Kuş çıktı onun. Buradan kuşuna bakalım çocuğun hızlıca.
Ters gitme.
Botta fight var mı? Yok. Benzin zaten. Burada ward var gözüktük galiba. Bu kuşunu alayım da. Şurada golem var şu an çünkü. Adam direkt çıktı gitti abi gördüğü gibi. Bu çok safe oynuyor ya. Onun Mal Malphite'in geri durup adamın itmesine izin vermesi lazım da yine. E yapmıyor onu. Clear'ın üzerine bakar mısın? Ne güzel clear atıyor Char ya. Muazzam güzel clear atıyor da. Bir manzara bakmak istiyorum tekrar. Eşi geldim emin değilim.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Tamam hadi görüşürüz. Time topa çıkmış geldim. Ejderi almaya gerek yok ya bence. Oyun hızlı şey olacak çık ama alalım hadi ya. Niye lan? Yeter daha nerede kalan?
Başkaları benim en sevdiğim kılıç.
Kayn topta kuşu almamış. Gromp olabilir. Bir Gromp'una bakacağım. Bota gank de çıkabiliriz buradan da. Adamı soğutmayalım oyundan ya. Gromp, Gromp yok. Blue çıkmış. Soğutmayalım. Yazık gariban tek oynuyor. Tam keşte bıraktı çocuğu. Üzmeyelim çocuğu ya. Tahm Kench fena değil oyunu olmuş yani. Blue hiç kesmemiş bu arada. Bayağıdır Blue kurdu aldım. Aha. Peki de falan. Fena. Şu var ya şu item çok bozuk. Neyse hadi keselim.
Kılıcımı Kemikleriyle dinleyeceğim.
Ward yok. Adam hala base atmıyor. Bu nereye attı lan? Kral. Neyse, exp aldım gidiyorum. <laughs> Ezip geçiyordu. Exp aldık gidiyoruz. C D R botu alalım mı? Ee, bot upgrade yokken bot almayalım bence ya. Şu da güzel olabilir. Malzar var. Bence bunu alalım. Malzar varken. Çok güzel bir item biliyor musunuz? Malzar direkt R'ye basamaz yani. E atmak zorunda. E ya da Q sonra R'ye basmak zorunda. Direkt böyle kule altındayken bir anda R'ye basamaz. Tepki verebiliriz yani. Güzel iş yapar diye düşünüyorum. Kayn da smite atması lazım. Direkt burst yemez. Bu arada farmı bakın adam ormana girip çıktı. Şimdi hemen topa doğru hızlı farm atıyorum. Yani çok böyle ulan bukladı bizi şey. Çok gankli değil de farm gankli oynuyoruz, anladın mı? Farm'ı kesinlikle almamız gerekiyor. Farm artı gank yapmanız lazım. Bak buna mesela direkt smite koydum niye buna W'm geldi çünkü, anladınız mı? Buna şimdi devam. Buradan hızlı hızlı orman dönüyoruz. Hızlandırılmış orman kurusu. Buradan adam red side'ına gidebilirim ki bot da gideceğim yüzde yüz.
İşi çabuk
Dönüşmek istiyor çünkü bota gidiyor sürekli çocuk. Bol bol gitsin kanka. Sen bota git dönüşmeye çalış. Mesela ormana full döneceğim. Red'i, Red'i de çıktı bu arada. Aynı gitti, minyonları aldı.
Acınası.
Tamam olur o. Şuradan gidelim. De yukarıdan başlayacağım. Şuradan atlayayım ki şu kenardan atlayabileyim, anladınız mı? Şuradan bir atlama şeyi bıraktım kendime ki hızlanalım. Olay tam hızlı orman dönmek. Bunu atladım tık. Red'i alacağız. Adam bu side'ı döndüm komple. Bot side çıkınca da gideceğim, onu alacağım. Base atmayacağım yani. Orman komple delmiş olduk buradan. Red niye ölmüyor? Şey zaten ormanda bu vurmaları zayıflatmışlar. Allah cezanı vermeyesin. Ölsene kanka sen. Nasıl tank lan bu? on iki level mi vuramıyor kaymana? on iki levelim vuramıyor. Yanarak ölecek. Yanarak öldü. Adam sekiz level kalmış çünkü full orman dönüyorum çocuğum. Bak şimdi buraya döneceğim. Adam alabilecek bir şey yok. Ya minyon alacak lane'lere gidip. Ne yapıyorsun lan manyağa bak, delirdim. Bizim bizim şeye ormanda şey yaptı, dellenip bilendi. Gerçi salsak olur mu? Salınabilir. Adam bayağı kill de var. Kötü oynamıyor. Ama olmaz ya. Jungle yani jungle ol şöyle düşün. Şimdi sen lane'deki farmı bir support'a salmazsın değil mi? Ama ben niye jungle'ım mesela salıyorum gibi düşünün yani. Jungle salmaması lazım. Çünkü benim alabileceğim tek şey burası. Gidip lane'den farm alamam ben. Takım geri düşer. Ama bundan mesela ben geri düşüyorum. Zarar yani tamamen. Avantajı yok. Botu alacağız çünkü ayakkabı gelmiş. Bekleyeceğim on gold. Yani, yani kill farm bunlar çok dengeli şeyler oyunda. Mesela Assassin mi oynuyorsunuz? Bota gank attınız. Abi kill'leri almaya çalışın. A D C'nin fed olması oyun başı bir şey ifade etmiyor çok fazla. Çünkü adamın alacağı kill'le botta yapacağı stomp etkisi olmaz. Rakip top lane ya da mid lane kasınca o A D C'nin hiçbir şey almaz. Direkt tek yer.
Tek hatada tek yani, anladınız mı? O yüzden ne yapmalıyım? Sizin fed olup bütün map'e stomp yani bütün map'i, yani midi, topu anladınız mı? Her yeri ele geçirmeniz lazım. Her yere üstünü kurmanız lazım. Her yere üstünü kurarsanız zaten ne olur abi? O zaman maçı çok rahat taşırsınız. O yüzden killleri jungle oynuyorsanız almaya çalışın. Yani en kötü beş kill'im var. Takımda iki kill varsa bir tane salarsın ama almak her zaman önemli. Bir de hani iyi oynuyorsan, kendine güveniyorsan kesin hepsini almaya çalış yani. Çok önemli abi oyunda. Ciddi anlamda jungle oynuyorsanız çok önemli ki. İşte bak farm, dakika farm yaptık. Karşı orman, bizim orman. Her şeyi aldık oyundaki. Adam keseceğim ben ya. Dokunmam lazım. Şu kırk sekiz can kalacak.
İsimsizler mezarlığına bir ceset daha.
Hop, Edge of Night'ımız var. Adam da Edge of Night'ımızı bile bozamadı. Direkt kesmiş olduk. Güzel. Edge of Night bile bozulmadı yani. Farm'da alacağım ben. Kule yok. Okey. Scuttle'a gidebiliriz.
Sadık ol.
Herald almak istiyor. Yani Herald şu an bak mesela Herald'ın şu an acelesi yok. Neden? Şimdi şöyle düşün. Adam jungle oynuyor değil mi? Rakip jungle. Rakip jungle nasıl geri düşer? Herald'ı alınca düşmez. Nasıl düşer abi? Orman dönerek. Hemen ormana gireceğim adam buradan. İkisini alıp öyle gireceğim Herald'a. Yani her şeyin bir sırası var oyunda. Aa, Herald çıkmış dur koşayım bilmem ne falan filan yok yani.
İşi çabuk bitirelim.
Bunu alacağım. Hatta Herald'ı da es geçeceğiz abi. Abi bunu almış adam. Hemen adam bot şeyine koşacağım. Yani bu Herald'ı adam alması adam maç kazandırmaz, öne geçirmez ama şu kampları alması adama oyunda toparlama imkanı sunuyor. Onu engellemeniz için ne yapmanız lazım? Hemen gidip şu adam ormanla girmeniz gerekiyor. Yani oyun jungle aslında çok zor bir rol değil. Sadece doğru zamanda yapmanız yetinmeniz gerekiyor. Yani Herald şu an önemli bir şey değil bizim için yani. Biz buraya almamız lazım. Burayı alırız sonra Herald Herald'a girebiliriz yani. Ya da Ejder daha mantıklı şu an. İlkini aldık zaten. Gerçi Ejder'e kalmaz o ya. Şimdi çok kötü.
Çocuk oyuncağı.
Gidelim abi yardıma. Ölüyor. Rol aldık güzel. on altı oldum. Çapraz atladık gidemedik oraya. Getir şuraya şuraya getir şuraya şuraya. Şuraya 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 şuraya. Şuraya, şuraya getir. Getir getir getir. Aa, güzel beyt. Aferin lan sana çocuk. Güzel. Şuradan bir kaynı yakalayalım abi. Flash mı attı o? Abi dellenmişler. Dellenmişler. Bunlar da. Oha hasara bak. Tek yedi. Bu ne? Bu da geliyor. Geleyim ona. Bak R'ye bastı direkt çocuk. Tek yedi. Zaten bassa bassa tek yok. Kaçamaz. Quadra attım. Penta kim? Tam geç. Aa ters kaldık abi. Ters kaldık. Base'lesek mi? Base'lemeyelim bence. Bir şeyler daha keselim. Mesela burada full pet atsam güzel olur. Bota kadar.
Sadece aptallar ona.
Ejder dahil. Mesela oyun bitmeyecek olsa. Şu an yani oyuna bitiyor zaman ben bir item alacağım.
Bunlar iyi farm yapmışım ha. Farm farm farm. Haydar abi ucuz olunca farmı görüyorsunuz yani. Ucuz olunca işte böyle bir fark yaratıyor arkadaşlar.
Bana ters gitme.
Mesela şu an mesela çok hayırlı olsa adamın golemine koşardım. Buraya dönmezdim yani. Burayı A D C falan bırakırdım. Ya da sonra alırdım. Adamın direkt topuna koşardım şu an. Ama T R'de yani T R'den Master kadar çok hayırlı sayılmaz. T R'de G M belki Challenger hayırlı sayılabilir ya. Adamlar o kadar şey oynamıyor yani. Çok hatalandığı için. Gerek yok yani. Base basalım. üç bin iki yüz gold var. Gerçi bitti oyun. yirmi dakika iki yüz kırk iki farm attık. Artı itemle çekeceğiz şimdi Seydan garajına. Yani yirmi dakikada neredeyse full build olduk arkadaşlar. Neredeyse. Bir item eksiğimiz var. Dakika farmı da iyi geçmişim. Güzel farm atmışım. Şunun avantajı çok fazla. İnanılmaz hızlı orman kestiriyor. Yani Riot'un bunu şey yapması bence çok iyi. Bufflaması. Tam böyle Assassin metası istiyor şu an arkadaşlar. Şu an Assassin oynamaz zamanı. Yani şu an bu Assassin oynayacaksınız arkadaşlar. Tamamen Assassin oynama metası. Bol bol spamli. Hele Qiyana falan çok O P. Videosunu çektim. Bir daha çekebilirim isterseniz. Qiyana'yı çok severim. Ben Qiyana'yı çok seviyorum. Jungle'da seviyorum mid yerine ve jungle'da böyle bufflanması oynaması çok hoşuma gidiyor. Yani yayınlara falan dönecek olsam oynardım ama yayınlara falan büyük ihtimalle dönmeyiz. Yani YouTube'a video atar geçerim diye düşünüyorum. Yoruldum yani. Şöyle diyeyim, Kore'de de solo queue oynayınca oradaki düşük M S, oyuncu kalitesi falan filan. Buraya gelince West, T R o kadar kötü gözüküyor ki gözüme. Bir de yani çok da iki hafta falan oynadık. iki yüz L P falan kas. Keşke biraz daha oynasaydık. Belki dört yüz beş yüz zorlardık. Yani orası çok daha farklı ya. Adamların oynayış stili çok güzel, çok zevkli. Ciddi anlamda burası hiç zevkli değil yani. Hiç eğlenmiyorum oynarken. West'te de T R'de bayağı kötü geliyor. O Kore'den sonra inanılmaz fark etti. Yani West'te falan yani oynarken Espor falan seviniyorum. İyi maçlar dönüyor falan filan diye. Yani o bile artık kötü gözükmeye başladı. Oyundan soğudum gibi bir şey oldu yani. O yüzden işe gitmemek lazım. Ee, West'te zaten Koç Nova'da şey dedi yani Kore'den sonra dedi sen oynayamazsın dedi yani. West ya T R'de. Geldin doğru söylüyorum. Cidden oyun oynayamıyorsun yani. Adamlar inanılmaz kötü gözüküyor. Görüşürüz. Bay bay.